Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arda ile beraber alt koridorda kara hasatlı sizin özlediğiniz tarzda zırh deşmeli kritik karışık build'imiz vardı ya. Ondan yapıştırıyorum. Kara hasat için tayfa var Arda bizde. Tamam dur şu like çalısına bir girip like'ımızı bir alalım da önce. Heh, like'lar gelirken ben anlatayım. Bir Jhin tayfa var. Tıpkı Draven tayfa gibi böyle. Arada böyle 2-3 ayda bir beliriyorlar. Yok ayağı çabuk Jhin'i kabul etmiyorlar. O video gelmemiş sayıyorlar. İlla kara hasatlı oynayacaksın.
<chuckles>
İlla kara hasatlı o karışık build'den yapacaksın. Onun hastası oldular artık. Ben de onu yapıyorum. Önceden Draktharr'lı yapardım. Draktharr şu an oyundan kaldırıldı. İdare etmelik ben bir şeyler çözeceğim size. Şimdi bu arada Draven demişken Arda bir ara Draven top çekelim.
Şiddet dolu kompozisyonları seviyorum.
Draven top.
Draven top var ya bizim ruh hastası tarzında. Draven top yapıştıralım bir ara. Çünkü onun da hastaları var biliyorsun.
Hadi bak.
Da çalışmamı beklemesin.
Çalıya girsek yeniyoruz mu? Kogluluyor level 1. İnşallah ölmeyiz.
Aa, Q açtım.
Q açtım. Tamam şuraya kadar gelsin düz vuruş Q atarsın.
Orada bak.
Oğlum ne kadar kötü attın totemi set.
<chuckles>
Ha bekleyelim. Tam şurada.
Bu çirkinliğe katlanacak değilim.
Aha.
Tam Lulu'ya vurdum.
Tamam. Polimorf açmış.
Ne yapıyor?
Orada kaçabiliyorsan kaç.
Cleanse yok, devam edeceğim.
Jungle'ları gelecek oğlum.
Hmm.
Flash'ın vardır. W'suna flash atsan kaçarsın gibi.
Atmayacağım bile ya.
O da atmayacak. Helal oğlum. Çıktık bir de buradan.
O zaman dans.
O geliyor mu hala bunlar?
Ne yapıyor?
Oğlum siz hasta mısınız?
Oha, nereden tutturdu?
Oğlum ne bileyim.
Aa, sattı. Ha,
Şöyle 4. Gel gel patla bir şey olmaz.
patlayamadı da ya.
Seyircilerim diyor.
Oğlum.
Bir.
Kule altında stun. Ona da bir tane adro.
Oğlum o da gitti. <laughs> Oyun bitti beyler, ne yapıyorsunuz?
Güzel.
Ne yapıyorsunuz? Dakika 2 tek kılıcı.
Çok istediler. <chuckles> Çok kötü oldu onlar için.
Sesi olmayan bir şarkıcı, bacakları olmayan bir dansçıyım.
Arda dakika 2 tek kılıcı. Rekorumuz olabilir lan. Bir de almış mıydık hiç tek kılıcını biz?
Zor. Sanmıyorum abi. Dişli vardı da tek zor.
Oğlum. Evet evet. Seviye 1 dişli yıkama vardı. Şimdi seviye 1 tek kılıcı alan Jhin yazacağım.
<chuckles>
<laughs> Çok güzel oldu başlangıç. Evet arkadaşlar. Şimdi rakibe neler olacak bu oyun? Bir tahmin edelim, bir hayal edelim ya. Bir tane yerler mi acaba? Ama Lulu'nun çok kalkanı olacak. Vlad W'ya kaçar. Viego zaten garip biçer. Ama böyle Viego ne bileyim kasamamış bir Kane'e Zed'e falan dönüşürse belki tek yer.
Muazzam.
Evet.
Şimdi farmları alalım.
Adam 6 farm bir de. Şu büyüğü ben alacağım. Tamam, okey.
Oğlum ben aldım ya. Almış bulundum. Çok iyi.
Biraz geri çıktım ben. Tamam.
Q'yu da bilerek Minyon'u öldürtüp o tarafa yollattım arkadaşlar.
Her kurşun
Daha
<chuckles>
ruhundan bir parçan bir çan.
çok vursun. Şu an vurduğumuz base'e gidiyor ki Arda bizim. Ben sana söyleyeyim. Eleman acı çekiyor bak orada.
Çok iyisin lan. At stun'ı. Koydum W. Q4 öldür bu.
Evet.
Ulan bu ölsün. <laughs> Ona denk geldi. Yapacak bir şey yok. Farmer'ı da alamadı. Çok güzel.
Adam şu an Lulu hay <chuckles> falan diyor.
Talihsizlikler yaşanıyor diyorlar şu an alt koridorda. 4'ü vurayım da garanti olsun. Arda da kendini feda etti. Aslanım benim abisi için. Kaldım ya böyle. Ben Arda için videoyu şu an bir daha bir ikinci like'ımı atardım.
Her zaman abi.
YouTube'u buglardım bir şekilde. Giderdim ikinci like'ımı atardım bu videoya yani. Kog'Maw geldi. Barikatı aldım. Dakika 4 dişli kama artı tek kılıcı olduk bir anda. Gideyim Beyza hemen. Abi şu Heim ne kadar iğrenç bir karakter ya. Şuna bak.
Sorma abi.
Bak bak bak. Nasıl taretlere bak. Hala vuruyor sete bak. Hala 24-24 vuruyor. İğrenç karakter. Yıldız giriyorlar bir de. Eğri girmiş bu.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Kog'Maw'lu görünce de arkadaşlar TR serverında insan bir korkuyor. Hani diyor, anladın mı?
He, ama yok abi ya.
Değil değil, bunlar belli yani.
Bunlar değil.
Tüm yeteneklerimize kafa attıklarından dolayı. <laughs> Açtı değil mi Arda birden? <laughs> Oğlum birden fullledik mi Lulu, ne oluyor? Dur bakalım. Çok güçlüyüz bu arada ya.
Evet. Geldi mi Clancy? Geldi de öldü ki.
Oğlum. Q. Vuramıyorum. Range'im yok.
Dördü alsana eline. Şey yapacağım.
Tamam. 2. Yaptım.
Tamam yine beklet abi.
Şuna vuruvereyim bir ya. Çok canım çekti. Ne sandı acaba? Ulan o kadar çok pix atacağım ki kendime. Ben ölmem falan diye mi düşündü? Ne yaptı? Ulan şu da bir havalı olurdu da öldürmezdi büyük ihtimalle. Kara hasat alırdık.
Tutayım mı? Gerek kalmadı bile.
Q'yu öldü biliyor musun?
Evet.
Q'yu öldü. Aha! Ulan enti.
<chuckles>
İyi oldu, iyi oldu ya. Kog'Maw'da kill alsın, FF atmazlar belki.
Güzel güzel.
3-12 ağır bir galibiyet var şu. Lan bu kim? Abi bakmıyorsun ki sen sevgiliyle mi yazışıyorsun? Ah. En sevdiğim şey bak, sevgilisi yazışanları kesmek.
Hı. Inte geldi o inte.
İnte gelmedi oğlum, mümkün değil. Swap atmışlardır. WhatsApp'tan yenge darlayınca bayağıdır dönmüyorsun.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Kimle aldatıyorsun? Tarzında muhabbet başlayınca en keyif aldığım kill cidden böyle yani. Yengeyle yazışanları kesmek. Şöyle dördü de vurayım.
Bir barikat da buradan gelsin. Base'e gidiyoruz. O gelecek bize arkadaşlar. Şimdi gidelim. Tahsillerimizi bitirelim. Aşkım oyundayım bak. Karşıda 7-0 Jhin vardı. Yani bak bir daha öldüm şimdi sana yazarken.
Öyleymiş, tamam. <laughs>
Ha bak geldi yine geldi bak.
Flash mı attı o? Kane
Aa farmları çalacak. Aa Kog'Maw'un farmları çalıyor.
Rollüyor.
Hiç fark etmez. En kötü kill rekoruna gideriz.
<laughs> Dereceli kill rekoru.
Geliyorum. Biz zaten 52 kill aldıydık. Bizden daha yüksek alan var mı videoda bilmiyorum. Hey mi rap şersiz.
W.
Evet su hitbox'ını unuttuk. Hala sen onu tutarsın, ben de illa keserim. Bana bunu açtırttın ya. 150 gold için düştüğümüz duruma bak. Mid'e gidelim, biz mid'e gidelim. Bizimkilerin yanına 2-2 kill alırız. Geliyorum oğlum. Lulu. Of. Arda aman.
Ne yapıyor?
İnan bilmiyorum ama hiç fark etmez. Keseceğim çünkü. Flash'ı yok. Arda fedası.
Çocuklar feci hır falan diyor.
Harbiden. Bu kim? Arda Lulu. Ulan. FF soru işareti bile geldi bizim takımdan.
<laughs>
Ben bunu keserim Arda.
Hayır.
Oğlum neye yakmasına öldüm. Ya şu kesti beni. 64 vurdu beni kesti iş ya.
Feleğin külleri.
Zed'in canı az. Viego da bence şunları kesiyor şu an. Yo, aha gördük. Tamam. Lulu kardeş.
Dur dur abi dans et.
Lulu kardeş. Ne yapacağız seninle biz?
Çiçeği öldürsek.
Çiçeği öldürttük. Artık farklı fanteziler başladı League of Legends'da şu an. Çiçeği kill aldırtma.
Ben bu yaşıma geldim, babamdan sopa yemedim ya. Herif parçaladı bizi be.
Yengece bile skor aldırt.
Aa ben 6 değilim mi?
İyi vurur, iyi vurur.
Slow yemedi ya.
Ben bunu ultiyle zaten keserim ama daha havalı olmanın peşindeyim şu an.
W.
Arkadaşlar bu adamın nerede base attığını biliyorsunuz. Ben bilmiyormuşum.
Lulu da ölür ki.
Çok uzaktan sıktığım için kule bana dönmüyor. Düşman çok uzakta. Kulenin altında hasar veriyorum ama gördün mü? Dönmedi kule.
<laughs> Evet.
Çiçek açan ölüm
O Swain'de de oluyor.
O olay da çoğu kişinin bilmediği bir olay aynen. Kule uyuyor oluyor arkadaşlar.
ve bol
Bundan faydalanıyoruz.
Kule range'inde olmayınca şey Bozkır'ın vurmuyor.
Umrunda olmuyor kulenin. Aynen öyle.
Aha.
Herkes bir maske takar. Bense kendi yaptığım maskeyi takıyorum.
3 Q W 4. Öldüm. Lulu'yu öldüm. Lulu double attı.
Öldü.
Ulan Lulu double attı.
Tamam olsun. Şey çiçeği öldü bu arada Lulu.
Ulan keşke Kog'Maw double atsaydı ya. Yine de NT güzel. Şimdi Yun Tal kasalım mı yine? 3. item. Aphelios'lar 3. item Yun Tal kasıyor bu arada. Yine de deneyebiliriz aslında. Fena vurur he.
Vallahi olur abi.
Bunu bir yapalım. Merak ettim çünkü arkadaşlar. Hadi bizi denemiş olalım videoda.
Büyük sanama yapması gerekmez.
3. item Yun Tal. Şimdi nereye gidelim peki biz? Oğlum çok öndeyiz. Dakikanın bile önündeyiz şu an. Yani bizim takım birazcık intlese biz bu oyun kill rekoru kırmaya çalışabiliriz. Çünkü Jinx maçında 52 kill mi almıştık biz dereceli?
Evet.
Ne eloydu o? Diamond Elo falan.
Sanat bu
Evet.
Burada geçebiliriz.
inanılmaz.
Zümrüt müydü? Öyle bir şey. Burada geçeriz.
Zümrüt, Diamond arası bir şeydi. FF atmazlarsa rekorumuzu kırabiliriz. Dur bakalım. Hem zaten Jhin tek attıkça bizim bu Jhin hastası tayfa seviniyor, mutlu oluyor. Onlar da bol bol böyle tek atma
<laughs>
Her gösteriden önce heyecanlanırım.
izletelim.
Ama beni de o his ateşliyor.
Kule altına mı kaçtılar?
Galiba.
Aa, beni biliyorlar.
Sanatım sayesinde anlayacaksın.
Ben burayı pushladım setle beraber. Ultim var. Hani bir şey olursa buradan.
Viego geldi.
Oo. Bir tane düz vurdum çocuğa. Keserim ki.
Bu kompozisyon
Çok fedim Arda.
ben
Oğlum.
Oo.
alkışlarla yaşıyorum.
Aşırı fediz.
Çok iyi.
Yani. Ha.
Evet.
Ha. Hah, yetiştim. Yetişemedim ya. Kulenin gold'unu alacaktım arkadaşlar. Çok istemiştim kule gold'unu.
Gala heyecanı gibisi yok.
Geliyorum ona da. O biraz sıkıntılı he. Tutturalım W'mu.
Noxuslular öldürmeyi spor olarak görüyor. Oysa bir sanat.
Aman aman. Oğlum şuradaki kurtlardan bile kan çekti karakter ya.
Vahşetin ortasında.
Yun Tal arkadaşlar bitti. Yun Tal'ı tamamlayacağım. 17 altın bir şey kalmış. Bakalım daha nereye kadar gidecek bu işin sonu. Aslında kibir başlasaydık ki biz. Ay ne güzel olurdu oğlum.
O kadar yeteneğe sahip.
Kibir başlasak çok güzel olurdu evet.
Gibi geç kaldım.
O zaman ne oluyor lan set? Oğlum yanlışlıkla setin de mi kafaya geldi bizim mermiler?
Vallahi <laughs> bilmiyorum.
Adam ne oldu oğlum?
Sett ne yapıyor?
Ben de
Oo,
Kan farklı
bilmiyorum, o da bilmiyor.
manyak set.
renkte işim daha kolay olur.
3000 like da bunun kibir alınan versiyonunu yapalım ilk item'dan.
Oha, ne oldu adama?
Nereye gidiyor bu?
Seyircinin karşısına çık ve onlar için can ver.
Cana bak. Aa. Abi tek yiyorsunuz ki hepiniz.
Ne yapıyor?
Giriş gelişme değil, sonuç.
FF atacaklar ya.
2 saniye.
Bastılar bence şu an. 5 kabul 0 red. İnanılmaz bir üstünlük var gerçekten takımca. Çocuklar da kazanmış lane'lerine. E tabi 22 bir Jhin var bir de vardı.
Gösterimde bu son.
Vlad tapa TP. Ha değil, heymiş.
Ama tek seferinde
Çok güzel de paramız geldi şuradan. 300 küsur altın. Base'e gideceğim, bir ayakkabı alayım arkadaşlar. Yetişemiyorum olaylara. Yani inanılmaz. Gerçekten bu dakikada 20 kill. Vurduğumuz bizde kalıyor. Kibir için hala geçti yok. Geç. Onu ben özel video yapacağım.
iyi olmak yetmez.
O kibirle başlayan özel bir video olacak.
Kusursuz olmalıyım.
Kibirli serinin adı da. Draven'da, Jhin'de, MF'de yapıştırırız. Çok güzel içerik bak. Kibirli serisi arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
<chuckles>
Yapıştırdık mı? Çoğu ADC yapılır ha bu arada. Kibirli.
Evet, Samira falan bile yapılır.
Evet evet. Yeni seri olsun bu da o zaman.
Dikkatini dağıtıp dururken çalış.
44 kill alalım mı lan?
Tamam.
Jhin özel.
Ne yapıyorsun kanka?
Oğlum bu benim durumun farkında mı değil?
Şunu indirsene aradan direkt stunlıyken.
Baksana. Harbi 44 killi Jhin.
Sanat filizlenecek.
Abi zor. Adamlar FF atabilir abi.
Kıyafetime leke bulaşırsa gerek.
Of. Kaçacağım. Kaçacağım. Çok iyi. Arda 20 kill alınır lan. Takımı beyitlersek onlar biraz ölürse FF gelmez.
Ama nasıl ölecekler?
Değil mi? Onlar da iyi durumda artık. Hani ancak çok koordineli böyle 5 kişi oynamaları lazım ve benim bir K'ları bir K'ları hediye etmem <laughs> lazım biraz.
Yani.
Evet. Ben arkadaşlar bunu videonun daha kaliteli ve güzel olması için yapacağım. Şimdi gidelim. Artık kim denk gelir bilmiyorum. Şuradan rakipten bir arkadaşımıza 1000 gold bağışta bulunalım. Ha, Kane de girdi.
Oo, 4v1.
İyi, takım zaten intliyor.
Tam shot verdi.
Sesine geçmeli.
Güzel para.
Vlad inanır bu maça, ben sana diyeyim. Vlad'a mı bayılacaksın?
Deneyeceğim şu an ya. Oğlum. Yuntal.
Son verdi, hazırlan.
<chuckles>
Oğlum.
Oha, o da mı öldü?
Ben tek attım. Heyim gel lan buraya, sen sevgilinle yazışıyordun, kıyamadım sana. Gel. Ayrılmayın size de. Kavga ediyordur şu an tapta büyük ihtimal telefonda. Tavuk Z.
Can alıcı bir gösteri için para ödüyor.
Tavuk Z.
Tavuk.
İnanılmaz bir hakaret. Tavuk Z. Daha önce hiç duymamıştım bu arada.
Bu bir ilk abi.
Harbiden tavuk Z.
Abi sana çok komik bir şey söyleyeyim mi?
Çok mu komik?
Çok aşırı.
Sahnenin havasını içine çek.
Nedir?
Eşyasını değiştirmemiş bak.
1, 2, son
Bilmiyor galiba. Ha, yapmış tamam.
Yaptı yaptı.
Oo, bir an var ya boşluğuma geldi çok fena.
<laughs> Ben diyorum neye gülüyor?
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Aha.
Er geç sahnedeki yerini bulacağını biliyordu.
Oğlum Vlad çok tank lan.
Zhonya almış. Çok zırhı var.
Evet. Şu an gidersek maç biter. Ben gitmeyeceğim. Dominik'i tamamlayacağım. Zaten %40 zırh delme geldi mi Vlad da artık bayılmaya başlayacak. Cellat'la almayacağım. Çünkü o daha az veriyor. Amacım daha çok vurmak şu anda. Tabi normalde Vlad var, işte Viego var, can yeniliyorlar diye düşünüp Cellat'la alın. Ben tek amacım ne yapsın?
Biraz farmlasınlar ya. Farmlasınlar biraz.
Farmasına kazanırlar zaten. Benim amacım şu an bu kara hasat, ruh hastası Jhin tayfaya olabildiğince fazla hasar izletmek.
Silahım ateş altında yaşadığımı hissediyorum.
Harbi hasar rekoru kırabiliriz yani oyun uzayı.
Çok vuruyoruz. Cidden çok vuruyoruz şu an. Yani
Bir de karşıda böyle bir 2-3 tank olsa.
farm almıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Yani almama gerek yok.
Fullsün zaten abi.
Evet. Olabildiğince savaş size böyle hasar göstereyim. Gel bakayım Vlad. Ölür Yuntala bu.
Ölür mü? <laughs> Çok saçma ya.
Bilmiyor eşyayı.
Abi Brand'in AD versiyonu gibi o da böyle
Gösteri başlasın.
Sorma.
yakıyor ya, her şey stackleniyor, tekrardan patlıyor.
Sanatımla çiçek açan ölüm
Nerede 4'ü vursam ne olur?
Yani çok kötü şeyler oldu.
Yuntal kaç vuruyor?
Ulti açacaksın mı?
Yuntal kara hasatı getirtmiyor Arda.
Her maskenin ardında bir maske daha.
Anlıyorum. Anladım. Slowladım.
Oy! Oğlum hayvan gibi vurdu bu sefer. O da bende. Ulan
Vlad iyi dayanıyor da.
gitmeyelim. 44 kill bari yapmam lazım ya.
12 kill hadi.
Buluruz oğlum 12 kill. Ben arkadaşlar yani o Jhin tayfayı cidden çok ihmal ettim. Kusura bakmasınlar. Yani 4-5 aydır bu kara hasatlı sapık Jhin gelmiyor. Onlara kendimi affettirmek için bu maçı olabildiğince uzatıyorum.
Hareketin esiri
44 kill de görürlerse mest olurlar Arda böyle. Hani tam onlara hizmet etmiş olurum, anladın mı? Çünkü onlar bunu hak ediyor. Onlar hep böyle like atan, yorum atan sadık tayfadan zaten.
Tam zihnimde
Onların şöyle çok güzel bir Jhin maçı bol bol tek görmelerini sağlayayım.
Şahane.
Ben de rahat edeyim, onlar da rahat etsin.
Senin de kazanacağım, benim de kazanacağım.
Ya adamlar inanıyor ya.
Başka hiçbir şeye yer yok.
Güzel bir şey bu. Ben 50 kile de giderim.
Evet.
Bana fark etmez.
88'e gidelim <laughs> abi. Şimdi mainlerin gönlü olsun.
Yani. Jhin main'ler artık o zaman. Hele 444 kile falan gidersek.
<laughs>
Anladın mı? Mest bayılırlar oğlum.
Dolu silahın tetiği adeta çekilmeye
Oh, oh, çok zor abi.
Bayılırlar bak. Bayılırlar. Heh.
Bu sezonun en yüksek kili kaç bir bakayım mı?
Bak bakayım.
Ölür mü Yuntala acaba?
Dur ona bakarız biraz.
Kaç lan hadi.
Gayet basit. Ben ateş ederim, onlar
Vlad bak bana kaşınma Vlad. Vlad'ı kesmeyelim ya.
Tamam. Oo.
<laughs> Taretlerden Q sekti.
öleceksin.
Kill aldı.
<laughs> Yamuk. Oo.
Korkularından sanat filizlenecek.
Bak.
Eserlerim kusursuzsa
Tık. Sal sal abi gel.
Öf, beyler baron alalım.
Ah.
Daha çok LP gelsin yazalım hemen. Aha bu kim?
Bozdum bozmayacaktım da.
seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Çiçeği ölsün mü?
Lan çiçeğe de ölmeyiz o kadar değil.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Sen çiçeği öleceksin. Bekleyelim bir 10 saniye.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Heh. Gelince çiçeğe ke. Beyzat mı? Arda vur şuna bir düz vur. Gidemez. Heh. 5 saniye. <laughs> Bunu çiçeğe kestireceğiz. Bunun yok kaçarı. Viego sana soru soracağım. Bilirsen bırakacağım. Soruyorum soruyu. Arda ne sorayım? Tamam <laughs> ne soralım?
Abi Icardi bu sezon kaç gol attı?
Lan oğlum o ne alaka?
Hayatın
LoL'le ilgili bir şey soralım adama.
ölümünün olacak.
Tam LoL'le alakalı.
Adro'yu tanıyor musun?
Abi adam geldi.
Güzelliğim olmalı.
Tamam biz kesmeyiz.
Abi vur vur.
Sözümüzün eriyiz.
Canilik.
Tamam at ölsün.
Tanıyorsa bizim içeriğimiz hakkında bir şey soralım. Öldüm mü? Bak basmıyorum bariyere öleyim diye.
Bence
Oğlum yok kesemiyorlar.
biliyordum.
Geliyorlar.
Güzellik can yakar.
Bay bay.
<laughs> Anlaşmayı bozdu bu.
Oğlum. Halletti. Görüşten falan kaçtı bak soruya cevap vermedi. Viego hain Viego. Sana bir tane vuracağım şimdi. Kafayı yersin birader. Tanıyorum kuzen ben diyor.
Tanıyor.
Oğlum o adamdan gördüm. Jhin build'ine bak. Tek atıyor. Ne diyecek bakalım. Ne kasayım şimdi başka? 871 hadi. O adam kimi? <laughs> Araya <laughs> İyi set de güzel sattı. Arda 44 kile gideriz ben sana söyleyeyim.
Abi 10 kere daha Viego'yu kesmemiz lazım.
Kate Arena fena. Aynen. O eleman çok fena. <laughs> Dur bakayım. 44 kill alayım mı? Jhin main'im. Arene.
Müşterilerimin hepsi sanatsever, birer
Arena.
Arena yazmış oğlum adam.
eser.
Kate Arena yazmış.
Tamam ben Arena ne la yazdım. <laughs> Yani onu bile bilmiyor.
<laughs> Anladım sen. Haberim yok bir şeyden diyorsun. Dur dur set ne yazacak?
<laughs>
Bu set de çok garip bir şey. Vladimir. Jhin sana lavuk <laughs> dedi diyor.
Eh,
Şimdi <laughs> ne alaka?
Of.
Tetiği çekmeden önce gelen en eziyet.
Haklı. <laughs>
Bu daha da koydu bu arada.
İnanılmaz bir oyundayız ya.
Abi Viego kessin, bize Viego'yu keselim.
Gel gel.
Oh iyi. <chuckles>
Tamam, çıkışını aldım onu. Arda 8 kill almamız lazım.
Abi nickler çok komik oyundaki ya.
Oğlum garip garip adamlar var.
Abi bekle bir geri gel. Tutsunlar oyunu.
Tamam.
Daha 8 kill lazım.
Şöyle saldım farmları üstten. Onları da alsınlar. Zaten bir tane vuruyoruz arkadaşlar çocuklara. Gel red falan alalım. Karşıda şu dördü de mal, sadece şu lavuk var kasmış dedi. <laughs> Oğlum bu adam hasta mı?
Sanatçının
Of ne güzel yazıyor senaryoları, şuna bak.
Doğru yazıyorlar ya bir de hepsi doğru yazıyor.
Doğru, haklı. Kim? Heim'in haberi yok daha olanlardan. Maça gideceğim. Kane 44 skor alayım.
Aymercan maçta olduğundan bile haberi yok.
Bitirelim. Arda şu Lu'yu muluyu keselim bari.
Abi aynen böyle oyun tutmayacak adamları kes. Evet ama ne yaptı adam, bayıldı. Viego'yu keselim ya, o hain.
Viego haini evet. Dur set bir sattı galiba.
Seti bir kessinler ve aradan aynen.
Aynen. O bir çıksın.
Sanatın
Tamam.
Şu an adamlar seti kesti, şimdi gaza gelecek.
Kanka oyna kanka.
Benim ultiye bak. Şu an sana bir şey diyeyim, birini kesersen çiçekleri ölürler ha.
Oğlum. 2'de 2. Çiçek. Ulan çiçek de onu kesse çok güzel olur da.
Oyna.
Şimdi.
Benim ulti çok komik.
Aa Z combo.
Ay ölmeyecek ki Lulu.
Kog'Maw taşı lan. Oy! Kuleler gidiyor beyler.
Hayır oyun bitiyor. Ah tut.
Tut lan.
Aferin lan.
Oğlum tutun. <laughs>
Ben geliyor atıyorum abi yardım için.
Of. Şu an harbi rakibe geçip şu minyonları temizlemeleri konusunda yardım etmek istiyorum. Arda bir kill üstüne penta atsak olur.
Abi. Abi 1,5 dakika bekle.
Neden?
Yenileri gelecek.
Harbi bekleyelim de gelsin oğlum. Şu an gitsek birini kessek oyun bitecek.
Abi oyun tutamıyorlar bu arada.
Utanmıyorlar Vlad, koş lan. Arda bu maç böyle bitmemeli Vlad.
Vlad ulti at. <chuckles> Totem.
Tutuyorlar mı? Çok merak ettim. Oh.
Minyonlar ve ya.
Biri beni devam edeceğim.
Of. Set mi bunu yazan? Zed'miş.
<chuckles>
Herkes inanılmaz eğleniyor.
Abi hiç gitmeyelim. Hiç gitme gel.
Biz gitmeyelim harbi.
Gel biz ejderi alalım.
Heim'in kırıcı.
Aa.
Oğlum bu set çok manyak bir adama benziyor bu arada.
Ya.
Öldürmenin verdiği heyecan.
Oyuna bak.
Adamın nick'e bak nick'e ya.
Oğlum çok garip adamlar var ya. Ne bacı la ben? Heim iyi değil ya. <laughs> Heim şu an ayrıldı galiba. Yani o. Onda bir sıkıntı var. Aha Kane de öldü.
Ha.
Tamam gel ayıklayalım şimdi birkaç tanesine.
Elimin derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdın.
Sense alkışlarla öleceksin.
Oğlum.
Vlad yalnız ölmüyor. Neyse abi bizim amacımız 44 kill değil miydi?
Tamam, penta atarsak oluyor şimdi.
Bir tane daha.
Gidelim pentayı atalım.
Yalnız adam <laughs>
Baron alacaklar. <laughs> Adam gibi oynayak. Bitirelim. Kane de bunu yazıyor sadece. Tamam. Of.
Lütfen.
Lütfen bitirelim artık.
Gel gel gel. Pentayı attık. Maçı da bitirdik.
Hadi pentayı attık.
Epik senaryo.
44 kill.
Epik senaryo.
Ulan bir kere ölmeseymişim 44-4-4 olacaktım pentaya.
Ha.
Bilsem ölmezdim.
Abi şimdi penta atacağız ona bakarsan.
Geldim.
Orkestrasını yönetiyorum.
Şu bir abi şunu bir aradan ayıklasana.
Gitti o.
Bunu da tuttum abi.
Son sahne başlıyor.
Gitti o da. Arda 3 kill lazım. Gitmeyelim. Bak birini bile biz alamazsak sıkıntı.
Zaten adamısın.
Kog'Maw'ın build'e ne diyorsun?
Değişik.
TFT Kog'Maw.
Sadece seyirci.
Bir tane daha kill aldım.
Tamam abi. Çiçeği nasıl yemedi ya? O fuller ya.
Arda bunu alırsam 43 olurum da.
Onu kayıtlarsan anca. Ama zor. Abi bekle geldim.
Kog'Maw 17 level oğlum.
Zevk sahibi bir müşteri portföyüm var.
Vuracağım ultiyi kafasına. Ama cleanse'i var.
Kog'Maw'da arındır var. 42 kill 43 kara hasat var. Oh, oh.
Tam zihnimde canlandırdım.
Aha.
Ay Zhonya gibi. Arda gelemiyorum ki ben.
Mantıkla sınırlı.
Gelme gelme cleanse al. Hadi.
Karşı koyamıyorum.
Patlamadı mı cidden? Bu arada cleanse almadım galiba Mikael'e bastı.
Seyircilerin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Oo.
Oğlum.
Çocuk.
Oğlum 56 saniyeyim lan, oyun bitecek.
Bitmez.
Beyler Kayn duvardan git ini kır. Oğlum Kog'Maw AP olmuş. Ultisi hayvan gibi vuruyor.
Evet. Zed'e bak.
Dur bakayım. <laughs> Zed gidiyor. Of. 2 kill kaldı. İlla yaparız ya 44'ü şimdi.
Abi sete bak sete. Oğlum.
Oyalıyor oyalıyor Zed bitirsin.
O.
Zed bitiriyor. Hayır Zed dur.
Tam tutacaklar.
Bezlediler bezlediler bezlediler.
Abi polimorf atın şuna lütfen.
Bezlediler. Tamam tutar Kog'Maw.
Oh.
Her Kog'Maw düz vur lan.
X-Mac'i. <chuckles>
Helal Kog'Maw. Şu an çok belalı bir şeyim. Can biçen aldım daha. 1000 AD'yim bu arada.
Kane'e bak, Kane'e bak.
<laughs> Oğlum bitirsin bile. Hayır. Tutarlar tutarlar.
Tam bitiremeyecek ki. Polimorf var. Base'e götürüyor bir de bak.
Güzel.
Ya tabii bir şey diyeyim mi?
Hadi.
Ben hiç kimseye
Kog'Maw full build olmuş.
Oğlum Kog'Maw bela oldu.
zarar vermem. Can alıcının nefesini
Ver. Pusalım pusalım gel Heim'i falan çıkartalım. Heim de uğraştırıyor.
Abi Heymi net keselim. Gel gel şurada. Hadi bir tane kaldı.
Çok güzel.
Flash'ı da yok.
Bir kill illa buluruz. En kötü memleketi yazdık şu an. Sıkıntı yok.
Abi fazlasını alırsak ne olacak?
Şarkı söyleyecekler.
Oğlum, 50'yi geçebiliriz bu arada.
Fazlasını alalım mı yani?
Sahnedeki yerini bulacağım.
Kadim alalım kadim. Veigar çok kötü sizin yazıyor. Veigar yok karşıda. Set bize doğru. Set nereye? Ne yapıyorsun?
Set'te W var daha. Set tek kesti. Adro geliyor üstüne ulti. Oo güzel flash.
Ulan hayır.
Tamam tamam tamam. Gel Adro.
Ölmüyor.
Abi bunu al oyunu bitir.
45.
Sahnede ışıldıyor.
Ama 44 bozuldu zor.
Geçtim bile. Oğlum tamam aldık. 44 aldık o. 44 ile bitireceğiz demedik biz. 44 kill alacağız dedik.
Evet tamam.
Bitirelim çıkalım. Of. Vallahi ya maça bak.
Gel gel bunu da kes.
Of.
Ama ölmeyen.
Quadra quadra. Yes. Quadra değil mi bu?
Oğlum aslında quadra da neyse.
Tamam. Evet güzel.
48 kill.
Tamam güzel.
Tabloya bakalım. Biz Jhin main'leri çok rahatlattık. Beyler bir 2-3 ay görüşmeyelim. 94K damage. GG VP.